Nerede kaldı bunlar? Sınav başlayacak.
Başladım sana yetiştik. Başladım sınav.
Neredesiniz siz çocuklar? Saat kaç oldu? Sınavın başlamasına 2 dakika kaldı. 2 dakikada hazırlanabilecek misiniz? Beyninizi, konsantrasyonunuzu yerine getirebilecek misiniz? Matematik sınavı var bugün. Hayat bilgi sınavı var. Türkçe sınavı var. Hey gidi hey.
Nereye oturan öğretmenim? Orası, orası benim.
Heh, bir- Biriniz oraya oturun. Evet. Olmaz. Yaramaz çocuklar. Durun bakayım. Heh, otur Ceylin bakayım şuraya. Poyraz sen de şuraya otur.
Oh, en güzel yer.
Sınav başlıyor. Oh Poyraz Bey, Poyraz Bey oturdunuz 2.80 maşallah. Ne gülüyorsunuz pardon? Sınav başlıyor. Sınav sizden başlıyoruz. Evet ilk öğrencimiz matematik sınavından başlıyoruz.
Öğretmenim, öğretmenim çarpma işlemi sormayacaksınız değil mi?
İlk öğrencimiz Poyraz Eser. Sınav başlıyor hazırlan. Sınav sorularını buraya yazıyorum. Böyle mi hazırlanıyorsun sen ya?
Evet.
Ne işi var senin? Yap, yapmayacaksın. Bu ders yapmayacaktım. Yanıma bile almamıştım. Bana yaptırıyorsunuz yani çocuklar. Bana yaptırıyorsunuz yani. Gel bakayım buraya. Aç avucunu. Heh sana. Heh.
Acımadı.
Ay hala. Gel buraya. Heh sana. Heh. Heh.
Acımadı. Acımadı.
Evet, başlıyoruz. Şimdi acımamış olabilir. Birazdan beynin acıyacak yavrum. Evet. Yanlış.
Bak dört beş dört beş
3, 4, 5, 6.
Hiç.
Bakalım. 1, 2, 3 tane bilyem var. 1, 2 tane bilyem daha var. Bunları topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tam doğru yapmışsın. Puan verelim. Doğru. Sıradakine geçiyoruz. Maalesef doğru. Bu arada küçük bir bilgilendirme yapmam lazım. Evet. Evet. En sevdiğim öğrencim Harmony Puddle bugün raporlu. O yüzden ona 100 veriyoruz. En sevmediğim, e, pardon, en sevdiğim ikinci öğrencim Gül. O da raporlu, ona da sıfır veriyoruz. <laughs> Devam edebiliriz. Şu anda matematik sınavındayız. Evet Poyraz sendeyiz. Ben şuraya hayat bilgi sınavını hazırlıyorum. Sen yap. Bakayım. Maalesef doğru. Devam ediyorum.
Bugün de beni şımartıyorsunuz.
Çıkarma işlemine her zaman bu taraftan başlanır çocuğum. Şimdiden puanını kırıyorum. Eğer bu eksiği yarım artıya çevirmek istersen e, bir daha kontrol et ve yap. Devam ediyorum ben hayat bilgi sınavında. Sen o sırada kontrolünü yap.
Hayır kontrol etmeyeceğim çünkü çok zor bir soru yaptınız o yüzden cevabım bu olarak veriyorum.
Evet doğru mu yanlış mı? Yani doğru mu yaptın yanlış mı yaptığını düşünüyorsun?
Yanlış.
Evet kontrol ediyorum. 3'ten 1 çıktı.
İki.
Burada neden 7 yazıyor? 4'ten 4 çıktı.
Sıfır.
Burada neden 6 yazıyor? 6'dan 6 çıktı.
Bak arkasına bakarsanız.
6'dan 6 çıktı.
Sıfır.
9, 2 ve 1 direkt aşağı indi. Cevabımız bu. Yanlış. Matematikten sıfır aldım. Geçiyoruz şuraya. Yemekten sonra ellerimizi yıkıyoruz. Tik ya da çarpı yapıyorsun.
Hı?
Sınıfta pat pat yürümüyoruz çocuğum.
Niyeymiş?
Öğretmenimize düzgün konuşuyoruz. Dur çocuğum sen bakayım. Öğretmenini yine sinirlendirdim bakayım. Aç bakayım avucunu. Aç bakayım avucunu bakayım sen. He sana. Halen yapsana derken yapsa derken öğretmenim bir daha yapar mısınız?
Öğretmenim bir daha yapsana. Yapar mısınız?
Cümleyi kur.
Öğretmenim bir daha yapar mısınız?
Heh. Ne yapıyorsun çocuğum? Bu nasıl bir yaramazlıktır ya? Hayat bilgisinden de sıfır veriyorum sana. Bırak.
Hayır.
Bırak sıfır. Hayat bilgisi sıfır.
Hayır. Bakar mısınız? Ya bakar mısınız şuraya ya? Şuraya bakar mısınız?
Öğretmenine dokunamazsın çocuğum. Öğretmene dokundun ve öğretmenine kötü davrandığın için sıfır alıyorsun. Kelimeyi hecelere ayırmanı istiyorum. Bu kelimeyi hecelere ayırmanı. Ben burada komik bir şey göremiyorum çocuğum. Çocuklara saygı mayı kalmamış. Bu şekilde mi ayırıyoruz çocuğum hecelere?
Ben böyle arıyorum.
Hecelere bu şekilde mi ayırmayı öğrettim ben sana çocuğum? Oku.
Abdül Rezzak Kıllı Bacak.
Doğru. Türkçeden de 10 aldın. 100 üzerinden 10 aldın. Geçebilirsin. <gasps> Saygısızlığın da risk katı. Ceylin Damla Özdil. Sıra sende.
Gel.
Ah benim canım. En sevdiğim, en akıllı öğrencim Harmony Puddle'ım olsaydı benim. O benim sınavımı ne güzel yapardı. Yüz alırdı sınavlarımdan.
Ay çantam kalmış sırtımda. Neyse bir şey olmaz.
Çıkar o zaman.
Olmaz olmaz.
Çıkar o zaman. Çantanı çıkar Ceylin.
Çantamı severim.
Hayat bilgi sınavından başlıyoruz sende de.
Ç- ç- çişimiz, çişimizi mi? Çiş mi? Tuvalet çişi mi?
Ceylin çabuk. Ceylin çabuk soruyu çöz.
E, çişimiz... Burada çizgi yok öğretmenim ya. Yanlış yazmışsınız.
Küçük harflerle çizgi konulmaz Ceylin'cim.
O zaman niye burada çizgi var öğretmenim?
Ceylin aç avcını bakayım. Hemen soruyu çöz. D ya da Y yazacaksın sonra çabuk.
Daha anlamadım ki soruyu.
Susar mısın? Duymak istemiyorum.
Çişimizi, çişimizi mi?
Susar mısın? Ceylin, Ceylin, Ceylin.
Çişimizi doğru ya da yanlış olamaz.
Aç bakayım elini. Ceylin. Çöz çabuk şunu. Sus.
Çişimizi silerken harcamalıyız.
Sesini duymak istemiyorum Ceylin.
Doğru.
Türkçe sınavının sınav sorusunu yazıyorum.
Ne bu?
Bileceksin Ceylin. Yoksa sıfır alırsın.
Surat mı? Sürat.
Sıfat. Sıfat Ceylin.
Sıfat mı?
Şuradan kontrole başlayalım. Şişimizi silerken fazla peçete harcamalıyız. Harcamalıyız. Şişimizi silerken fazla peçete harcamamalıyız.
Yani doğru.
Yani yanlış.
Ne?
Sıfır.
Aa ben harcamamalıyız diye okumuşum.
Türkçe yapalım bakalım. Çabuk. Üç tane istiyorum. Bir, iki, üç.
Ee, merhaba.
Çabuk.
Ben Ceylin.
Yanlış, yanlış, yanlış. Ben hemen üç tane sıfat yazıyorum. Öğrenin diye. Güzel, saygılı, sevecen. Şimdi bunların yanına birer tane isim koyuyoruz.
Şey bakın. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Mesela öğretmen koyuyoruz.
Bir şey diyeceğim.
Susar mısın?
Güzel yazıyor.
Evet.
Doğru yazmış bir tanesinde Ceylin yazıyor gördün mü?
Ceylin susar mısın?
Ceylin güzel eşit.
Ceylin espriye gerek yok. Aç elini Ceylin.
Aynısı.
Bunların yanına birer tane isim ekliyoruz.
Ben ben gideceğim. Buse Gül Ceylin.
Yok. Yok.
İsim dediniz ya isim dedi.
Silgim nerede benim?
Yanlış mı duydum?
Çocuğum sana, sana söz verilmedikçe konuşma.
İsim demedi mi? Ama isim dediniz ben biliyordum onu o yüzden yapayım.
Öğretmen koyuyoruz mesela. Benim mesela bu öğretmen.
Çirkin öğretmen.
Güzel öğretmen, say...
Çirkin yazıyor.
Susar mısın? Güzel öğretmen, saygılı öğretmen, sevecen öğretmen. Sırada matematik sınavımız var.
Ne? En sevmediğim çarpma işlemi. 5 çarpı 2 15. Elde var 5. Doğru mu gidiyor?
Devam et Ceylin.
Elde var 5. Şimdi bununla şunu çarpıyoruz. 3 çarpı 2 6. 5 çarpı 2 20'nin 0'ı 5 vardı. 2 ile topla 7.
Yeter.
Ne oldu ya?
Yeter.
7 7 0 65'miş cevap.
Sus ve beni dinle.
7 0 65.
5 çarpı 2 10 çocuğum.
Ne?
10.
10 mu? Gö kalk çıkar göster öğretmenim.
Elde var 1.
Ben bilmiyorum.
Elde var 1.
5 çarpı 2 10 nasıl oluyor?
Sus. Elde var 1. 9 kere 5 45. Elde var 1. 46'nın 6'sı. Elde var 4. 5 kere 3 15. 4 de elde 19. Cevap 1960.
Yaklaşmışım. 6 ve 0 aynı. Değil mi?
Matematik 0.
Ne?
O zaman şöyle bir puan tablosu yaparsak şuraya. Yani ben böyle bir öğrenci görmedim. Hemen puan tablomuzu yapıyoruz. Al çabuk yere çocuğu düşürü bir kere çabuk. Birinci sırada her zamanki gibi Harmony Puddle var. Bu 100 puanla. 10 puanla Poyraz var ne yazık ki. Üçüncü sırada Gül var 0 puanla. Ve dördüncü sırada Ceylin var 0 puanla.
Öyle bir şey diyebilir miyim? Şimdi Gül derse hiç gelmedi bile.
C Ceylin, Ceylin, Ceylin.
Ben en azından geldim. Ben üçüncü sırada olmalıyım Ceylin.
Ceylin, Gül'ün rekorunu kıracaksın yakında. Sınıfta kalma rekorunu kıracaksın yakında. Bu gidişle bu sene sınıfta sen kalacaksın diyorum. Ve sizi hemen acilen evinize yolluyorum. Hemen evinize gidin ve çalışmadan yarın gelmeyin.
Hı, kötü öğretmen.
Ne dedin sen bana?